Lütfen.
Ee, bir litre suyumuz var. dört çorba kaşığı nişasta var. Üzeri için, bu tabii size özel, bir kavun, bir çay bardağı gül şerbeti, çok güzel bir reha veriyor zaten. beş çorba kaşığı pudra şekeri var ve buz var. O buz zaten bolca var. Ben hatırlıyorum.
Tabii tabii.
Ee, küçükken de anneannem özel olarak böyle dondurup sonra o buzları böyle rendeliyorsunuz. Buzun içine şeker atıp verirdi bize artık. O kadar sıcak ki Adana. Yani şekerli buzu böyle yiyip yiyip <laughs> serinlemeye çalışırdık.
Yanıyor insan içi. Ya, ben tabii burada bir tek e, kafama takılan e, şu var. Bizim e, bugün buzlar böyle küp küp ya. Onları nasıl rendeleriz ya da parçalayıcıdan geçirsek parçalayıcıyı kırar mı kırmaz mı?
Hmm, karsambaş diyorlar hatta ona.
Ya da bir, bir torbanın içine koyup vursak kırsak mı, böyle bir git gellerin içindeyim. Bunları nasıl çıkarım bilemiyorum.
Aa, şu, onlar şöyle şöyle büyük bir şeyle böyle rendeliyor gibi.
Adanalı seyircilerimizden tweet bekliyoruz bu konuda. Evet, Twitter adresimize tweet atsınlar bize.
Özel şeyi var onun. Böyle bir demir şeyi var.
Ya büyük kalıp buz olsa e, onun rendesiyle rendelenir.
Evet. Kalıp rendeliyor.
Ama e, ben bilemiyorum.
Burada da nereye vurup kıracağız acaba?
Az sonra bunun çözümünü bulacağız.
<laughs>
Efendim?
Büftek döveceğim. Ben döverim.
Bir, bir çözüm, bir çözüm bulacağız. Suyu dökelim. Tencereye dökelim.
Peki.
Nişastayı üzerine alalım.
Dökelim efendim.
Yalnız burada nişastayla pudra şekeri yan yana koyduk. Anam babam a, tada, tadamayız da.
Karıştı mı? Yok ama be, şu nişasta bence.
Bakayım.
Şu nişastaya benziyor ama. Artık burada da Oktay Usta farkı ortaya çıksın değil mi?
Allah'ım yardım et ya Rabbi.
Eliyle anlar. <laughs>
Ya, ya Rabbi ya.
Koklayalım.
Bu nişasta. İnşallah. Allah'ım yardım et Cenab-ı Rabbim. Evet.
Kokuları da mı benziyor? Bakayım. Bence de bu.
Ben zaten diyorum ya Rabbi.
İşte ben şurada nişasta demiştim ya.
Oh, oh.
<laughs>
Nazara geliyor.
Filizciğim resimlerimizi alsan da atsak internete şekerim şimdi bir yandan.
Gıcırdıyor, gıcırdıyor. Ya ben gıcırdıyor da acaba dedim e, bir değişikliğe mi uğradı? Şimdi sevgili seyirciler, burada sadece su ve nişasta var.
Ha. Nişasta. Kaşık getireyim mi?
Buğday nişasta getireceğim getireceğim. Şey e, çırpma teliyle.
Tamam.
Bici bici de bir yandan tamamlıyorum.
Kaldım tabii. İzin vermemek için.
Kavunları kaşıkla çıkartıyorum, sonra da üzerine koyacağım burada. Veda vaktimize az kaldı.
Allah.
Bici biciyi tamamlayalım, ondan sonra vedamızı gerçekleştirelim.
Huu. Ah.
Buzu bez arasında kırıyoruz mecburen. Başka seçeneğimiz olmadığından dolayı.
Yok.
Evet, kum gibi oldu. Kum gibi oldu sevgili seyirciler.
Evet.
Şimdi hemen o buzu bir kase içine alalım.
Hı hı.
Şuraya. Evet. Şimdi buranın içerisine hemen e, şe, şerbetimizi alalım.
Gül suyu.
Biraz sabırlı olalım inşallah.
Şaka yapıyorsun.
Sonu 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 bir, bir görelim tabii ya.
Nasıl yani? Dur ya bir görseydik şunu.
Bici bici dedik bu kadar.
otuz saniye daha uzatın. <laughs>
Siz e, vereceğiniz teşekkürleri hepsini alttan bir yandan geçirin arkadaşlar.
Evet.
Mutfakta çareler bitmez. Bir yerden gidelim
Of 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 of. Of
Aa çok güzel
yani meseleye.
of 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 of.
oldu.
Şimdi bici bici şöyle e, göremeden mi gidelim?
Vallahi süper.
Of.
Ee, şimdi üzerine de kavun parçaları gelecek.
Üstüne de bunu. Hı, aa süper.
Evet.
Of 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 of.
Kavun parçaları da gelsin.
Süper.
Biraz da pudra şeker eleyeyim şimdi üzerine.
Tamam. Ee, kaşık vereyim mi?
Evet, bici bici.
Eldivenle koyalım.
Direkt direkt eldivenle direkt şöyle.
Ha, tamam. Aa süper.
Ee, bak gördün mü? Daha böyle bir güzel de görsün.
Ay bu tam Asyalık oldu.
Hah.
Asya'm canım benim şimdi.
Bak gördün mü?
<laughs> Benden bunu isteyecek.
Çocukların da çok seveceği bir tatlı oldu.